Herkese merhaba. İlk önce şunu demek istiyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoma like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Meryem Can'ın Blackpink konseri gideceğini. Hatta isterseniz bu videoyu hemen izleyelim.
Deyince insanlar nereye gittiğini anlamıyor.
Evet.
Blackpink tüm dünyada konser veriyor abi.
Onu söyleyeyim. Amsterdam'daki konserine gidiyorum ben. Bu arada yani o bileti alabilmek için sabah biletler satışa çıktığı anda sıraya girdim. Ve aldım. Yani Amsterdam'dakini alamam diye bir tarafta da böyle Berlin'i açmıştım. Ama neyse ki Berlin'e gerek kalmadı. Amsterdam'daki Blackpink konserine gidiyorum.
Hem de sadece gitmekle kalmıyor arkadaşlar. Gidip Meryem ablanız, Meryem <laughs> teyzeniz.
Ne diyorsun ya? Salak mısın sen?
VIP almış. <laughs> VIP bilet almış.
Seni döverim ha.
Görgüsüz müsün?
Meryem Can Blackpink'in All Star konserine gideceğini biliyorum. Meryem Can bize de bu videoyu alacakmış. P biletini almış. İnşallah YouTube videosu bir çok istiyoruz. Her neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk defa çektiğim için tam konuşamıyorum. Bay bay.